Merhaba değerli açık öğretim öğrencileri ve bu bölümü okumayı düşünen öğrenci adayları arkadaşlarımız. Bugün meslek analizleri serimizde 43. videoya kadar geldik. Güzel, zevkli bir bölüm sosyal medya yöneticiliği. Arkadaşlar kısa bir süre içerisinde bölümle ilgili tüm bilgileri paylaşmış olacağım. Ön lisans TYT ile alan bir bölüm ve Anadolu Açık Öğretim'de staj yok. TYT puan ve kontenjan durumuna baktığımızda 2022 yılında Anadolu Açık Öğretim 1100 kontenjanın tamamını doldurmuş. 1.400.000 başarı sırası ve 255 puanla son öğrencisini almış arkadaşlar. Nerelerde çalışır diye baktığımızda arkadaşlar mezunlar yeni medya sektöründe çeşitli düzeylerde sosyal medya uzmanı, sosyal medya içerik yöneticisi, sosyal medya yöneticisi, sosyal medya uygulama operatörü, sosyal medya deneticisi olarak çalışabilir. Aynı zamanda kendi firmalarını da kurabilirler. Maaş durumlarına baktığımızda arkadaşlar net bir maaş söylemek zor. Eğer kendi işinizi yapıyorsanız zaten bunun bir üst sınırı yok. Eğer başka bir firmada çalışıyorsanız da asgari ücretin üstünde artık firmanın boyutuna, büyüklüğüne ve sizin almış olduğunuz işin derinliğine göre fiyatınız da artacaktır. Maaş durumlarını söyledik. KPSS'de hangi sınava girilmeli diye baktığımızda arkadaşlar ön lisans genel kültür genel yetenek sınavına giriyorsunuz. Her 2 yılda bir yapılıyor. 2024, 2026, 2028 şeklinde ve almış olduğunuz puan 2 yıl boyunca geçerli. Atama ve puan kadrolar durumuna baktığımızda bu bölümün bir nitelik kodunu göremedim ben, bulamadım. Sanıyorum memur olarak alınma durumu yok. Yani çok detaylı araştırdım. Memur alımı göremedim. Ama 3001 nitelik kodu ile düz memur olarak atanma şansınız var. Tabi düz memur içinde bütün ön lisans bölümleriyle ve mezunlarıyla yarışacağınız için 80 puan ve üstünde puan almanız gerekiyor arkadaşlar. Yüksek puan almanız sizin atanmanızı kolaylaştıracaktır. DGS ile lisans tamamlamaya baktığımızda arkadaşlar DGS tablo 2'yi ben video açıklamaları bölümünde linkini paylaşırım. Sayfa 53'te sosyal medya yöneticiliği, örgün lisans tamamlama bölümleri, iletişim, iletişim bilimleri, iletişim ve tasarım, medya ve iletişim, yeni medya, yeni medya ve iletişim şeklinde lisans tamamlama yapabilirsiniz. Bir de açık öğretim bölümlerine bakalım. ÇEKÜ, halkla ilişkiler, reklamcılık, tanıtım, iktisat, işletme, kamu yönetimi, maliye, siyaset bilimi ve kamu yönetimi, turizm işletmeciliği ve uluslararası ilişkiler bölümüne açık öğretimden de lisans yapma hakkınız var arkadaşlar. Anadolu Açık Öğretim lisans tamamlama da sizi 3. sınıftan başlatıyor. Hangi dersler görülüyor? Arkadaşlar hangi mesleği ya da bölümü seçecek olursanız olun mutlaka derslerini inceleyin. Bunu da video açıklamaları bölümünde linki paylaşıyorum. 2 yıl boyunca tam 4 dönem 120 kredi ders alacaksınız. Mesela medya ve iletişim, sosyal medya ve medyaya giriş, bilişim hukuku, dijital çağda reklam, dijital yayıncılık, sosyal medya ve kurumsal iletişim gibi dersleri göreceksiniz. Video vermiş olduğum linkten daha detaylı incelersiniz. Ve en önemli konu önü açık mı? Arkadaşlar sosyal medya yöneticiliği kesinlikle önü açık bir bölüm ama devlette önü açık değil. Öncelikle bunu memuriyet düşünüyorsanız bu bölümü okumayın arkadaşlar.
İkinci olarak bu bölümü okumanızın iki amacı olabilir. Bir, kişisel gelişim amacıyla bir ön lisans diplomam olsun. Olurken de en azından güncel bir konuda bilgi sahibi olayım diye okuyabilirsiniz. İkinci aşama olarak DGS ile lisans tamamlamada basamak olarak kullanabilirsiniz. Ama ben bu mesleği yapayım, ben bu bölümü okuyayım, bitireyim, hemen bir iş bulurum diye düşünmeyin arkadaşlar. Öncelikle ben eğer böyle bir bölümde okuyacaksam hobi amaçlı okumayı düşünebilirim. Kendi firmam varsa kendi firmamda daha böyle akademik bilgilerle kendimi geliştirmek isterim. Tabi sadece okulda öğreneceğiniz bilgilerle hemen bu bölümü bitirip mezun olmanız zor. Biliyorsunuz artık küçücük çocuklar bile sosyal medya yöneticiliğini yapmış olduğu işleri yapıyorlar. Kendinizi geliştirin ama sadece bu bölüme bağımlı kalmayın arkadaşlar. Zevk için okunabilir, lisans tamamlama yapılabilir ama ben bu bölümü bitiririm hemen iş bulurum diye düşünmeyin. Ama güzel bir bölüm, önü açık, geleceği güzel sosyal medya alanlarında teknik bilgi için okunabilir diye düşünüyorum. Arkadaşlar yeni meslek analizlerinde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.